Bir dönem buzdolapları yoktu. Eşyalar evlerin kilerlerinde saklanırdı. Çamaşır makineleri de yoktu. Onun yerine leğenler ve su güğümleri vardı. Ve tabii ki bulaşıklar tek tek süngerlerle ellerde yıkanırdı. Peki sonra ne oldu? Türk insanı hayatını kolaylaştıracak bu aletlerle ithalat aracılığıyla yavaş yavaş tanışmaya başladı. İthal üretimin önüne geçecek, üretimini Türkiye'de yapacak, pazarı domine edecek ve hatta dünya çapında bir marka olmayı başaracak olansa Vehbi Koç'un Arçelik'i olacaktı. 1955 yılında Sütlüce Mahallesi'nde kuruluyor Arçelik, Sütlüce Beyoğlu'na bağlı. Kurucular arasında Koç ailesi Vehbi Koç önderliğinde başı çekerken Burla ailesi ve Lütfi Doruk gibi ortaklar da var. Ayrıca Devlet Malzeme Ofisi de belirli bir hisse karşılığında Arçelik'e ortak yapılmış. Devlet Malzeme Ofisi devlet kurumlarında kullanılan demirbaşların, çeşitli eşyaların satımından sorumlu olan kurum. Dolayısıyla Arçelik için ciddi anlamda da bir müşteri potansiyeline sahip. Arçelik anlattığım bu yapı çerçevesinde ortaklık yapısıyla birlikte faaliyetlerine başlıyor. Ve ilk ürettiği ürünlerden bir tanesi de soba oluyor. Kuruluşundan 4 yıl sonra ise yani 1959'da Türkiye'nin ilk çamaşır makinesini üretiyor Arçelik. Bu ilk modelin adı Ç1. 1960 yılında ise bu kez ilk buzdolabını üretiyor ve yine önemli bir atılım yapmış oluyor. Normalde o dönem Türkiye'de buzdolabı çok bilinen bir ürün değil. Yiyecekler evlerin kilerlerinde tutuluyor. Bununla birlikte az sayıda da olsa buzdolabı kullananlar var. Çünkü yurt dışından Frigidaire gibi markalar Türkiye'ye ithal ediliyor. Arçelik başlangıçta saymış olduğum bu üretimleri için, bu ürünleri için önemli reklam kampanyaları yürütüyor ve dönemin ünlü ajanslarından Faal Ajans'la birlikte çalışıyor. Faal Ajans dendiğinde Türkiye'de reklamcılığı başlatan isimlerden birisi olan Eli Acıman akla geliyor. Yani Arçelik üstüne düşeni yaptı, tüketicinin dikkatini çekebilecek ürünleri piyasaya sürdü. Şimdi bu ürünleri son kullanıcıya tanıtma aşamasına gelindi. Ve bu noktada Arçelik işini şansa bırakmıyor. Yani ben iyi ürünler ürettim, bunları pazara koyarım, tüketici alır diye düşünmüyor. Bunları çok güzel bir şekilde de pazarlayabilmem gerekiyor diye düşünüyor. İşte bu doğrultuda da belirttiğim gibi Eli Acıman'la ve Faal Ajans'la birlikte çalışıyorlar. Bu arada o dönemin reklam afişlerine baktığımızda afişlerin üzerinde ürünlerle alakalı çok detaylı bilgiler olduğunu görüyoruz. Günümüzde ise şirketler görselliğe daha çok önem veriyor ve biz afişlerin üzerinde, görsellerin üzerinde çok fazla açıklama görmüyoruz. Küçük küçük yazılar dışında. İşte o açıdan bu afişler bize Türkiye'de ve dünyada yıllar içerisinde reklamcılığın da nasıl değiştiğinin birer göstergesi aslında. Tabii o yıllarda ilanların bu denli detaylı olmasının bir diğer sebebi de ürünlerin pazara yeni sunulan ürünler olması ve insanların bu ürünü çok bilmiyor, çok kullanmıyor olması. Dolayısıyla afişlerde fazla bilgi sunuluyor tüketiciye. Ben hem Türkiye'deki hem de Amerika'daki bu elle çizilmiş olan eski reklam afişlerini, sinema film afişlerini çok seviyorum. Bunlara özel bir ilgim var.
Ve Arçelik'in bu afişleri de hakikaten güzel afişler. Şimdi Arçelik ilk ürünlerinin üretimini yaptı. Güzel de bir pazarlama sürecine girdi. İlk buzdolabını 1960 yılında ürettiğini söylemiştim. 1975 yılında da Eskişehir'de bir buzdolabı işletmesi kuruyor. Bundan 2 yıl sonra ise yine Eskişehir'de kompresör üretmeye başlıyor. Kompresörler bildiğiniz gibi buzdolaplarında kullanılıyor. 1990'ların başında ise Arçelik bir Ar-Ge merkezi kuruyor. Tofaş videosunda bahsetmiştim. Koç grubu Türkiye'de Ar-Ge noktasında en fazla yatırım yapan şirketlerden bir tanesi istatistiklere göre. İşte Arçelik özelinde de Ar-Ge faaliyetleri aktif olarak 1990 yılında başlıyor. Ayrıca bu Ar-Ge merkezinin yanı sıra tüketicilerin sorunlarını, sorularını, problemlerini iletebileceği bir de tüketici hattı oluşturuyorlar. Ar-Ge merkezinden 3 yıl sonra ise 1993 yılında bu kez Ankara'da bir bulaşık makinesi tesisi açıyorlar. Bu noktaya kadar çamaşır makinesi ve buzdolabı tesislerinden bahsetmiştik. Bu kez bulaşık makinesi tesisiyle de beyaz eşya dendiğinde aklımıza gelen temel gereçler, temel eşyalar serisi tamamlanmış oluyor. Fakat aslında beyaz eşya demek sadece bu saydığımız üçlü değil. Genelde küçük ev aletleri, çeşitli aletler de bu gruba giriyor. İşte bu noktada Arçelik 1999'da ürün gamını genişletecek bir hamle yapıyor. Ardem Pişirici ve Isıtıcı Cihazlar Sanayi Anonim Şirketi'ni, ki önemli bir şirket, bünyesine katıyor. Peki bu şirket normalde ne yapıyor? Ardem adındaki bu şirket fırın, aspiratör, set üstü ocak gibi ev aletlerinde pazarın en önemli şirketlerinden birisi. Hatta Arçelik Ardem'i satın aldığında Ardem tek çatı altında Avrupa'da kendi alanında en büyük üretime sahip olan fabrika konumunda. Dolayısıyla bu satın alma daha da büyümeyi hedefleyen Arçelik için kritik ve stratejik bir satın alma oluyor. Arçelik hamleler yapmaya devam ediyor. 2000 yılında bu kez LG firmasıyla birlikte klima üretimi için ortaklık kuruyor. Aynı yıl Avrupa Kalite Yönetim Vakfı tarafından, daha önce çeşitli videolarda adı geçmişti, EFQM tarafından da ödül alıyor Arçelik. Bu ödül üretim sürecinde sağlamış olduğu kalite standartlarından dolayı veriliyor. 2001'de ise Arçelik Beko markasıyla yurt içi pazardaki faaliyetlerine de başlıyor. Yine daha önce çeşitli videolarda Beko'dan kısaca bahsetmiştik. İhraç markası olarak bilindiği için yabancı marka olarak sananlar var Beko'yu. Fakat söylediğim gibi Arçelik bünyesinde faaliyet gösteren ve daha çok yurt dışını hedefleyen bir marka Beko. Ve geldik 2002 yılına. 2002 yılı Arçelik açısından hakikaten kritik bir yıl. Çünkü bu yılda çok önemli küresel satın almalar yapıyor ve büyümesini hızlandırıyor. Bu şirketlerden bir tanesi Avusturya şirketi Elektra Bregenz. Bir diğeri de 1883 yılında kurulmuş olan Almanya'nın köklü şirketlerinden Blomberg. Alman ve Avusturyalı bu şirketler dışında iki tane de İngiliz şirketini yine 2002'de bünyesine katıyor Arçelik. Bu şirketlerden bir tanesi Leisure, bir tanesi de Flavel. Flavel buzdolabı ve fırın gibi ürünler üreten bir marka. Leisure da yine fırınlarıyla ve pişirici ürünleriyle bilinen bir marka. Bitti mi 2002'deki faaliyetler? Hayır, bitmedi. 2002 yılında Romanya'nın buzdolabı üreticisi Arctic markasını da satın alıyor Arçelik. Tabii 2002 çok önemli bir yıl dedim bu satın almalardan ötürü ama bunun dışında da yine Arçelik açısından önemli bir yıl.
Çünkü Arçelik 2002'de kurumsal kimliğini de yeniliyor. Yıllardır kullanmış olduğu logosunu değiştiriyor. Bir dönüşüm yaşıyor Arçelik ve Çelik hayatımıza giriyor. Robot Çelik Arçelik'in yeni yüzü oluyor. İlk reklamları hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ben net şekilde hatırlıyorum. Şimdi size de kısa bir parçasını izleteceğim. Şafak Sezer'in yer aldığı bu reklamları muhakkak bir kısmınız hatırlayacaktır.
Ne oluyor? Ana! Bu fabrikada kimse yok değil mi Muharrem? E bu aletler niye çalışıyor? Kim var orada? O ne?
Selam, ben Çelik, Arçelik.
Ben de sırrı.
Nerelisin?
Erzincan.
İçinden mi?
İçinden.
Bir ilerleyen yıllarda Çelik'e bir de eş geliyor, Çelik Naz.
Nazar değmesin sen evet de. Evet. Dünya benim olsun. Güzeller güzeli aşkım.
Türkiye'de her eve giren çelik, tasarım ve zarafet harikası Çelik Naz'la şimdi de dünya evine giriyor.
2005 yılındayız. Arçelik bu kez Çayırova'da kurutucu üretmeye başlıyor. Yani diyor ki Arçelik, çamaşırları yıkadık, artık kurutma vakti, bunu da otomatik olarak yapacağız. 2006'da Beko markasıyla, ihraç markası olduğunu belirtmiştim Beko'nun, Rusya'da çamaşır makinesi ve buzdolabı üretim tesisi açıyor. 2007'de ise yine çok önemli, çok kritik bir satın alma alıyor ve Almanya'nın önemli şirketlerinden Grundig'i bünyesine katıyor. Grundig 1945 yılında kurulmuş 2. Dünya Savaşı sonrasında ve o dönem ağırlıklı olarak radyo üretmesiyle bilinen bir marka. Tabii ki o yıllarda kitle iletişiminde radyonun yeri kesinlikle yadsınamayacak derecede önemli. Yani bugün bizim için internet neyse o dönemki insanlar için de radyo aynı derecede önemli. İşte Grundig de bu alanda öncü bir marka olduğu için Almanya'nın önemli markalarından birisi. Tabii ki ilerleyen yıllarda Grundig sadece radyo ile sınırlı kalmıyor. Birçok farklı ev aleti üretiyor. Ve Arçelik de büyümesini destekleyecek bu markayı dediğim gibi satın alıyor. 2007 yılındaki bir diğer önemli adım da Arçelik'in dünyanın en büyük pazarlarından birisi olan Çin'e giriş yapması. Çin'e girişten kastım ne? Beko markasıyla Çin'de bir çamaşır makinesi üretim tesisi açıyor. 2008 yılında ise Tekirdağ Çerkezköy'de Türkiye'nin ilk ve tek kurutma makinesi işletmesini açıyor. Daha önce Arçelik'in kurutucu ürettiğinden zaten bahsetmiştim ama bu tesis tamamen kurutucu üretim için yapılmış bir tesis. 2009'da Arçelik artık tasarım anlamında da farklı tasarımlar sunmaya başlıyor son kullanıcıya. Yani geleneksel tasarım yaklaşımlarının biraz dışına çıkıyor. Mesela ne yapıyor? İki kapılı olarak görmeye alıştığımız buzdolaplarını dört kapılı olarak sunuyor. Bunu Türkiye'de yapan ilk marka Arçelik. Dünyanın en sessiz, en hızlı ve en az su harcayan bulaşık makinesini üretiyor. Bu ürünün değer önerisi hakikaten muhteşem. Çünkü bulaşık makinesi almak isteyen bir kişinin Bu saydığım kriterlerden daha önemli başka bir beklentisi bir üründen yoktur muhtemelen. 2010'da ise bu kez Türkiye'nin ilk 3 boyutlu LED televizyonunu Arçelik üretiyor. Arçelik yerinde durmuyor, kabına sığmıyor ve 2011 yılında Güney Afrika'nın beyaz eşya üretici devlerinden Defi'yi de satın alıyor. Şimdi satın almalarını yapıyor, üretimleri de çok güzel Arçelik'in ama bu tabii ki yeterli değil. Ne yapmanız gerekiyor? İyi bir pazarlama ağı kurmanız gerekiyor. Sonuçta ürünlerinizi tüketiciye ulaştıracak olan şey kurmuş olacağınız sağlam bir pazarlama ağı. İşte bu nedenle 2012'de Arçelik özellikle küresel operasyonlarını kuvvetli kılmak için dünyanın çeşitli yerlerinde pazarlama noktaları kuruyor kendine. Pazarlama noktalarından kastım tabii ki satış ofisleri ve pazarlama ofisleri. Peki nereler buralar? Mesela birkaç tane örnek vermek gerekirse Mısır, Ukrayna, Avustralya, Tayvan. Dikkat ederseniz hepsi farklı kıtalarda. Yani Arçelik burada da stratejik bir yaklaşım sergiliyor ve kıta bazlı yayılıyor. Tabii bu yayılma sadece satış ve pazarlama ofisleri kurmakta kalmıyor. En başına dönersek hikayenin, reklamcılık çok önemli bir aktivite pazarlamada ve Arçelik de yine reklam faaliyetlerini yürütüyor. Ne yapıyor peki reklam faaliyeti olarak, pazarlama kampanyası olarak? 2014 yılında dünyanın en önemli kulüplerinden bir tanesi olan Barcelona'ya, dünyada artık bilmeyen insan neredeyse yok bu futbol kulübünü, sponsor oluyor. Bu sponsorluk Beko markası aracılığıyla oluyor aslında. Dediğim gibi çünkü Beko Arçelik'in yurt dışında bilinen yüzü. Arçelik de biliniyor tabii ama Beko asıl ihraç markası olduğu için daha çok bilindiğini söyleyebiliriz. İşte bu stratejik sponsorlukla da Arçelik ve Beko dünya pazarının ne derece önemsediğini gösteriyor. Dünya futbol tarihinin en önemli kulüplerinden bir tanesinin formalarının üzerinde, dünyanın en pahalı, en iyi futbolcularının formalarının üzerinde Beko'nun logosu dalgalanıyor. Geldik 2014 yılına. 2014 yılında Arçelik Borsa İstanbul'da BIST Sürdürülebilirlik Endeksine dahil oluyor. Arçelik belirli ölçüde halka açık bir şirket. Zaten ortaklık yapısından bahsedeceğim. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da işlem görüyor ve Borsa İstanbul'da da çeşitli endeksler var. Bu endekslerden bir tanesi de Sürdürülebilirlik Endeksi ve bu endekse girebilmek için belirli kriterleri sağlamanız gerekiyor. Yani iş yapış şeklinizle, iş modelinizle sürdürülebilir bir işletmeniz varsa ve koyulmuş olan tüm kriterleri sağlarsanız ancak bu endeksin bir parçası olabiliyorsunuz. Bu nedenle bu endekse girebilmek aslında bir seçilmişlik göstergesi, başarılı operasyonlar yürütüldüğünün göstergesi. 2015'te Arçelik küresel alanda bir adım daha atıyor ve Tayland'da buzdolabı fabrikası açıyor. 2015'te ise Collaborative Robot veya diğer adıyla CoRobot projesini hayata geçiriyor. CoRobot kavramını daha önce duymadıysanız kısaca açıklayayım. Aslında Collaborative Robot demek insanlarla birlikte çalışan, onlarla iş birlikteliği yapan robotlar. Dolayısıyla bir üretim hattında, bir fabrikada bir insanın o üretim sürecinde yapmış olduğu faaliyetler robot aktiviteleriyle destekleniyorsa, robotlar insanların iş yapış sürecine katkı sağlıyorsa, hızlandırıyorsa Buradaki robotlar korobotlar. Yani insanlarla işbirlikteliği yapan robotlar. Koç grubu şirketlerinin ve Arçelik'in Ar-Ge'ye önem verdiğini belirtmiştim. 2015 yılında bunu destekleyecek bir adım daha atılıyor ve Cambridge'de Arçelik bir Ar-Ge merkezi kuruyor. İşte bu denli başarılı olmalarında, pazarda bu denli söz sahibi olmalarında tabii ki yıllar önce pazara çok sağlam bir şekilde girmelerin etkisi büyük. Ama bunu Ar-Ge faaliyetleriyle sürdürebilmeleri de çok önemli. Bu noktaya kadar Arçelik'in satın almalarından bir hayli bahsettik. Fakat bitti mi? Hayır, bitmedi. 2016 yılında Pakistan'ın ev aletleri noktasındaki pazarının en önemli üreticisi olan Dowlans'ın da 3 tane fabrikasını satın alıyor Arçelik. Arçelik 2016'da piyasaya farklı da bir ürün sunuyor. Akıllı ev asistanlarını biliyorsunuzdur. Amazon'un Alexa'sı dünyanın en popülerlerinden bir tanesi. İşte Arçelik de 2016 yılında Asista'yı pazara sürüyor. Video içerisinde hatırlarsanız LG ile Arçelik'in bir ortaklık kurduğunu ve klima üretimi yapmaya başladığını konuşmuştuk. Bu sözleşme temelli yapılan bir şeydi. Yani bir sözleşme yapıldı, ona yönelik bir tesis kuruldu ve üretim yapılıyordu. 2016 yılında bu sözleşme 2023 yılına kadar uzatılıyor. Ve bunun yanı sıra o noktaya kadar sadece ev tipi klimalar üretilmişken 2016'dan sonra artık ticari klimaların üretilmesi de kararlaştırılıyor. Yani ortaklığın boyutu, üretimin boyutu önemli düzeyde artmış oluyor. Tata'yı muhakkak biliyorsunuzdur. Bir otomobil markası ve dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi olan Hindistan'ın önemli markalarından bir tanesi. Tata'nın ana hissedarı olan şirketlerden bir tanesi Voltas. İşte bu Voltas şirketiyle bir ortaklık kuruyor Arçelik 2018 yılında. Amaç Hindistan'da buzdolabı üretmek. 2018 yılında da Türkiye'de Çerkezköy Elektronik Fabrikası kuruluyor ve burada da televizyon üretimi yapılıyor. Bu televizyonlar tabii ki akıllı televizyonlar ve 500 milyon dolar bir yatırımla kuruluyor bu tesis. Ayrıca tesisin tüm otomasyonu, tüm robot yazılımları Türk mühendisler tarafından geliştirilmiş. Şimdi bu noktaya kadar Arçelik'in birçok satın almasından, dolayısıyla markalarından ve birçok fabrikasından bahsettik. Ama hala arada adı geçmeyenler var. O nedenle toplu olarak bütün işletmelerini ve fabrikalarını bir saymak istiyorum size. Onların ardından da Arçelik'in ortaklık yapısına, çeşitli reklam faaliyetlerine ve tabii ki marka değerine bakacağız. Şimdi ilk olarak işletmeleri bir sayayım size. Eskişehir'de buzdolabı işletmesi, Bolu'da pişirici cihazlar işletmesi, Ankara'da bulaşık makinesi işletmesi, Çayırova'da çamaşır makinesi işletmesi, Beylikdüzü'nde elektronik işletmesi, Eskişehir'de kompresör işletmesi, Çerkezköy'de elektrik motorları işletmesi ve çamaşır kurutma makinesi işletmesi, Gaeşti'de, Romanya'da Arktik soğutucu cihazlar işletmesi, Rusya'da buzdolabı ve çamaşır makinesi işletmesi, Güney Afrika'da buzdolabı işletmesi, pişirici cihazlar ve kurutucu işletmesi ve soğutucu cihazlar işletmesi, Tayland'da buzdolabı işletmesi, Pakistan Haydarabad'da buzdolabı işletmesi, Pakistan Karachi'de çamaşır makinesi ve buzdolabı işletmesi. Çin'de çamaşır makinesi işletmesi. Yine Pakistan Karachi'de pişirici cihazlar ve klima işletmesi. Şimdi de gelin markaları bir kere daha hatırlayalım. Tabii ki en başta ana markamız Arçelik. Daha çok ihraç markası olarak bildiğimiz Beko, Almanya'dan satın alınan Blomberg, Romanya'dan satın alınan Arctic, yine Almanya'dan satın alınan Grundig, dayanıklı tüketim ihtiyaçları olarak geçen bu ev aletlerini, beyaz eşyaları daha ekonomik şekilde karşılamak isteyenlere yönelik Altus markası, İngiltere'den alınan Flavel markası, yine İngiltere'den alınan Leisure markası, Avusturya'dan alınan Elektra Bregenz markası, Güney Afrika'dan alınan Defi markası ve Pakistan'dan alınan Downlands markası. Geldik şimdi de marka değerine ve çeşitli pazarlama aktivitelerine. Marka değerleri sıralamasında her zaman Brand Finance'ı kaynak olarak gösteriyorum. Bildiğiniz gibi gayet detaylı raporları var. 2019 yılı raporuna göre Türkiye'nin en değerli 8. markasıydı Arçelik. 2020 yılında ise 1 milyar 273 milyon dolarlık marka değeriyle 5. sıraya yükseldi. Ve bu marka değerini kazanma noktasında tüm bu faaliyetlerin yanı sıra pazarlama kampanyaları ve reklam kampanyaları da önemli yer tutuyor. Arçelik yıllardır tüketicinin karşısına reklamlarıyla aktif şekilde çıkıyor. Artık televizyon kullanım oranı bildiğiniz gibi düştü. Dolayısıyla dijital mecrada da bulunmak lazım. Arçelik'in YouTube'da 120 binin üzerinde aboneye sahip bir kanalı var. Bu kanal üzerinden videolarıyla birçok reklama çıkıyor aslında dijital mecrada. Bu reklamların bir kısmı illaki sizin karşınıza çıkmıştır. Ben Arçelik'in YouTube kanalını incelediğimde benim hoşuma giden bir reklam tipiyle karşılaştım. Bu bahsettiğim reklam tipi ne derseniz bir ürünün bir filmin içerisine, kısa bir filmin içerisine yerleştirildiği reklamlar. Arçelik'in kanalında bu gibi reklamlar bulmanız mümkün. Bunlardan bir tanesi Gökhan Mete ve Güven Oktan'ın yer aldığı reklamdı. Ben gayet başarılı buldum. İzlediğim reklamların linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi size bir kesit göstereceğim zaten. Tamamını oradan izleyebilirsiniz.
Fişi mişi yok mu bunun?
Fişi mişi yok, kablosuz o.
Ha. Düt düt. Düt düt.
Şekerim, orası temiz, sen bu tarafı süpür.
Bu arada videolarımda ne zaman çeşitli videolardan kısa kesitler gösteriyor olursam olayım onları açıklamalara her zaman eklemeye gayret ediyorum. O nedenle videolarımda herhangi bir videoyu izlediğinizde bunun tam halini merak ediyorsanız açıklama kısmına bakmanız yeterli olacak. Ben bu bakış açısını çok seviyorum. Yani bir ürünün bir reklamın içerisine mantıklı bir şekilde yerleştirilmesi ve burada aslında Arçelik izleyiciye bir kısa film izlettiriyor. Eğer bu kısa filmde başarılı bir kısa filmse reklam otomatikman izleyicide güzel bir deneyim bırakmış oluyor. Bu bahsettiğim ürün yerleştirmeler dışında sinema filmlerinde de Arçelik'in ürün yerleştirme yaptığını görüyoruz. Arif ve 216 filmini izlediyseniz zaten bunu görmüşsünüzdür. Bunlar dışında Okan Bayülgen'le yürüttükleri bir proje oldu. Bir kahve temalı belgesel yayınladı Arçelik kanalında. Yine bu belgesele dair de Okan Bayülgen'in yer aldığı reklamların televizyonda döndüğünü görmüştük. Bu da bence dikkat çekici güzel bir şey. Yani sadece standart olarak bir ürünün direkt olarak reklamını yapmak yerine O ürüne hitap eden başka bir ürün üzerinden bir belgesel çekmek. Yani bir kahve makinesini, bir kahve pişiriciyi kahve üzerinden bir belgeselle anlatmak. Ben belgeseli henüz izlemedim ama böyle şeyler hep benim dikkatimi çeker. O nedenle izlemeyi düşünüyorum. Yine açıklama kısmında link var. Sizler de isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Son olarak gündemle alakalı bir reklam kampanyasından daha bahsedeyim. Bildiğiniz gibi milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda ve Arçelik'te televizyon satışlarında şöyle bir kampanya başlattı. Eğer milli takımımız finale çıkarsa televizyonların ücretini iade edecek. Evet, belki tarihçemize baktığımızda hiç final görmedik. Yarı finaller gördük ama maalesef final göremedik. Fakat bu sefer böyle bir durum yaşanırsa, inşallah yaşanır, Arçelik de televizyonların ücretlerini iade edeceğini söylüyor. Olasılık olarak çok yüksek olmasa da yine de dikkat çeken, gündeme uygun bir kampanya. Şimdi bir de Arçelik'in ortaklık yapısına bakalım. İş Yatırım'ın sitesinden aldığım bu görsele göre Arçelik'in %40,56'sının Koç Holding Anonim Şirketi bünyesinde olduğunu, %5,14'ünün Koç Holding Emekli ve Yardım Sandığı Vakfı bünyesinde olduğunu görebiliyoruz. Borsa İstanbul'da halka açık işlem gören kısmı %36,69. Bunun dışında Burla Ticaret'in %5,56 ve Teknosan Büro Makine ve Levazım Ticaret Şirketi'nin de 12,05 hissesi var Arçelik'te. Burla Ticaret ismini kuruluş aşamasındaki ortaklardan hatırlayacaksınız. Teknosan Büro Makine adındaki diğer hissedar da yine Burla'yla ilişkili olan bir şirket. Geldik son sözlere. Bugün Arçelik'in dünyada 30 bin çalışanı var. Türkiye, Romanya, Rusya, Çin, Güney Afrika, Tayland ve Pakistan olmak üzere toplamda 7 ülkede 18 tane üretim tesisi var. 31 ülkede 33 tane satış ve pazarlama ofisi var. Video içerisinde tek tek saydığım gibi 11 tane markası var ve 130'dan fazla ülkede ürün ve hizmet sunuyor Arçelik. İşte saymış olduğum tüm bu markalarla, tüm bu tesislerle, tüm bu satın almalarla, tüm ortaya koyduğu bu Ar-Ge süreçleriyle, sürdürülebilirlik için yaptıklarıyla Arçelik Türkiye'de beyaz eşya dendiğinde yıllardır akla gelen ilk markalardan bir tanesi. Tabii tüm bu başarının arkasında Koç Holding gibi bir şirketin bünyesinde bulunması ve kurumsal yapısının payı çok büyük. Tofaş'ta da benzeri bir durumdan bahsetmiştik. Üretim, fabrikalar, tesisler, ortaya bir ürün koyabilmek, bunlar bir ekonominin kalkınması için o kadar kritik öneme sahip noktalar ki arkadaşlar. Benim dijitalleşmeye nedenle önem verdiğimi videolarımı izleyen herkes artık anlamıştır. Yani sadece bir iki videomu bile izleseniz muhtemelen dijitalleşmeye yönelik bir şeyden o videolarımda da bahsetmişimdir. Bununla birlikte dijitalleşen işlerde genelde biz fiziki olarak bir üretim göremiyor olabiliyoruz bazı işlerde. Bununla birlikte ne olursa olsun bu süreçlerin içerisinde de istediği kadar dijital olsun bir ürün veya hizmet yer alabiliyor. Örneğin gidiyorsunuz bir e-ticaret sitesinden bir ürün alıyorsunuz. Neticede bu ürünün üretildiği bir fabrika olması lazım. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi ve benim de bundan sonra yine birçok videomda alıntılayacağım gibi her fabrika bir kale. Yani ne olursa olsun işin sonunda bir üretim, bir fabrika, bir tesis olması gerekiyor. O açıdan bu tesisler, bu yurt dışından yapılan satın almalar, Arçelik'in dünyaya yayılması, ihracat yapması Bunların hepsi çok önemli şeyler aslında Türkiye için. Birçok Türk markasının büyümesi, dünyaya açılması, satışlar yapması, ülkemize döviz sokması, dünya çapında bilinirliğimizi artırması dileğiyle. Bu videonun sonuna geldik. Gelecek videomda görüşeceğiz. O videoya dek hoşça kalın.